Yani şimdi şöyle, e, bize, bizim birinci kaptanımız Ziya, ikinci kaptanımız Hakan. Ya ikisi de şey oldu. Hiç kart mart görmezdim o, o zamana kadar. Hiç sarı kart falan bile görmüyorum görmüyor. Sonra işte maçlar biraz böyle istediğimiz gibi gitmedi ve hatta daha bir... Şimdi biz e, sezon başı biraz sıkıntılı başladık. Onun sebebi de bizden önceki takımın e, çok oyuncusunun gitmesinden dolayı bir sıkıntı yaşadık. E, o yüzden de çok az bir kadroyla antrenmanlara başladık. Ama hem Gerede'deki kampımız olsun, Bolu'daki, hem yurt dışındaki kampımız olsun gerçekten mükemmel geçti. Olan arkadaşlarımızla çok çok iyi şeyler yaptık. Antrenman, antrenmanlarımız mükemmeldi, maçlarımız çok çok iyiydi. İyi de takımlarla oynadık. Çünkü e, ve ben bir tek Sivas'ta çalışmadım. Daha bir sürü kulüplerde çalıştım. Ve gördüğüm en düzenli kulüplerden bir tanesi Sivasspor'dur. Yönetimi gerçekten e, aynı yönetim istikrarını koruyor. Başkan öyle yıllardan beri kulübün içini dışını her şeyini biliyor. Yönetim de öyle. O yüzden nerede ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar. O yüzden de düzenli bir şekilde giden bir kulübümüz var. Hiçbir zaman e, kendisinden <clears throat> aşırı şekilde büyük transferler veyahut da gereksiz transferlere zaten biz de izin vermiyoruz. Ve onlar da hiçbir zaman yapmadılar. Hiçbir zaman oyuncuları da maddi açıdan sıkıntı yaşamadı burada çalışan oyuncuların, oynayan oyuncuların. O yüzden gerçekten bu mükemmel bir şey ve aynı şekilde de şu anda yönetim olarak koruyorlar. Ama bizim yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de biz bir yeni takımız. Yani kim ne derse desin yeni bir takımız arkadaşlar. Belki de e, çok oyuncumuz gittiği için mecburen yeni transferler yaptık. Bu kopuk kopuk bir hazırlık dönemi geçirdik ama neticede hepsini bir topladık. Sonra lige çok iyi bir giriş yaptık. Gerçekten çok iyi oynadığımız bir maç oldu. Ve net bir galibiyet aldık. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Oyun olarak da her şey olarak da. Rize'de tabii ki biraz sıkıntı yaşadık. Tabii ki ne olursa olsun ligde her puan çok önemli. Kendi sahanda da olsa. Tabii ki gayemiz yenmekti. Ama bazen istediğiniz şeyler olmuyor. Bakın sürprizler yaşanıyor şu anda. Onun için şey değil, o kadar önemli değil. Ama şimdi önemli olan bundan sonrası. Bundan sonra oynayacağımız üç tane maçımız var. Bizim için final niteliğini taşıyan Başakşehir, Trabzonspor ve Alanyaspor. Bizim <clears throat> bunlara karşı tabii ki farklı düşünüyoruz ve biz bunları kendimiz için, geleceğimiz için final maçı gibi maçlar görüyoruz. Ve buralardan mutlaka çok iyi şekilde çıkmamız gerekiyor.
Ama bir tane de gerçek var. Şu anda hiçbir takım hiçbir takımı tanımıyor. Yetenekli arkadaşlardan kurulu bir takım. Şu anda Armin'in adele yırtığı var. En az iki hafta bu arkadaşımızdan zaten yararlanamayacağız. Barış'ın daha önce bizden önce sakatlığı varmış. Ödemden dolayı bir e, ameliyat geçirmiş. üç hafta Barış'tan faydalanma şansımız olmayacak. Ziya'da sol kasında yırtık var. Ziya oynamayacak bu maçta. İnşallah öbür maça yetiştirmeye çalışacağız. Fatih'in bir sıkıntısı var. O da maçtan dolayı olan. Onda oynayıp oynamayacağı belli değil. Yani dört tane bir sakatımız var. Bence VAR çok güzel bir şey. Yani bir kere hakem arkadaşlarımızın bütün hatalarını sıfıra indiriyor. Eğer VAR sistemi olsaydı, güzel şekilde de onu izleselerdi şu anda Deniz Çoban hakemlik yapıyordu. Bu kadar basit. Yani çok basit. Yani o yüzden yararlı bir şey. Bu bir de Anadolu takımlarına içinde çok yararlı bir şey. Ama hakem arkadaşlarımıza maalesef şimdi biraz sıkıntı başladı. Bana göre tam iyi şekilde VAR'dan yararlanamıyorlar. Çünkü gitmiyorlar. Yani onun bir dakikasını alır, otuz saniyesini alır, gitmeleri gerekiyor, görmeleri gerekiyor. Bence VAR'ın başında olan arkadaşların maç yönetmemesi gerekiyor. O VAR sisteminin başında Barış Şimşek varsa Barış Şimşek'in de kendine göre bir ekip olması gerekiyor. VAR sistemindeki hakemler belki kimsenin bilmemesi gerekiyor yani. VAR'da kimin olduğunu açıklamamaları gerekiyor. Veyahut da VAR'da madem o kadar şeyse konuşulanları da herkesin bilmesi gerekiyor. Aynı içinde yani eşit davranmaları gerekiyor. Benim tek düşüncem VAR'daki arkadaşların kesinlikle maç yönetmeden VAR'ın ayrı bir kadrosu olma, olması gerektiğine inanıyorum ben. Emre ile ilgili şöyle, Emre ile ilgili e, Emre'nin transferi zaten e, biz sezona başlarken Emre gidecek gözüyle bakıyorduk yani. Bana öyle söylediler, Emre isteyenler var diye. Ben de dedim ki tabii ki hem Emre için hem kulüp için bir faydası olacaksa e, şeyin tabii ki dedik gidebilir Emre. Ve e, Emre tabii sezon başı gidebilseydi ya bizim için iyiydi tabii ki. Hemen o zaman yeni bir arkadaş kazandırabilirdik. Emre hem Emre için de iyi oldu. Ama sezon iler, şey ilerledikçe, zaman ilerledikçe az kalınca tabii ki Emre'yi verme şansımız olmadı. En son işte Beşiktaş istedi Emre'yi. Orada da veremezdik. Çünkü Emre gibi birini verdiğin zaman Emre'nin de e, vereceğin, alacağın hiçbir şey kazancı olmaz. Sadece Emre için çok iyi olur. E, o yüzden de o transferinden vazgeçtik. Çünkü veremezdik o anda. Ha şimdi devre arası ne olur? Öbür sezon biliyorsunuz transferi bitiyor. Şey bitiyor, sözleşmesi bitiyor. Onun için ona göre davranmak gerekiyor. Şimdi Emre'nin yapacağı şey gelecek burada kapasitesinin en üst seviyesine çıkacak. İlk yarıda mı gider, sezon sonu mu gider veyahut da kulübümüzde mi kalır? Onun kararı zaten sezon içinde verilir. Ama <coughs> Çok iyi bir oyuncu ve iyi şeyler yapacaktır mutlaka. Hem burada hem de gittiği yerde biraz daha kapasitesinin üstüne çıkacak. O da büyük bir sakatlık yaşadı. An buradan bir kırığı oldu e, alnından. Onun için inşallah o da iyi bir duruma gelecek ama bunun da transfer yapılacaksa onun da zamanlamasını çok iyi yapmak gerekiyor yani. Sizin söylediğiniz aynısını söyledi bana. Ya dedi, Rıza dedi, sen çok iyisin dedi. Gerçekten iyisin dedi. Her yönden çok iyisin dedi falan. Onlar dedi haksızlık yapıyor dedi. Bir tepki bir şey gelmiyor senden dedi. Tamam dedim. Ondan sonra ben de